Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi Minecraft'ta Build Battle oynuyoruz. Tema cupcake'miş. Cupcake için gerekenler şöyle şöyle aldık. Bir dakika. Bu da lazım olabilir. Şimdi elimizden geleni yapacağız. Şöyle bir dakika. Bir dakika lan. Şöyle yaptık. Şunu, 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 şöyle, şu, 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 şöyle. Ama oldu. Şimdi iki, bir dakika, bir dakika. Bu aslında siyah olabilir. Bir dakika. Evet arkadaşlar, yaptık bu kadar. Şimdi cupcake yapıyoruz. Cupcake'e bakalım. Şimdi çok cupcake'e benzemedi. Şöyle, abi acayip kasıyor. Şöyle. Şimdi bunu böyle böyle böyle. Ama bu çok da cupcake'e benzemedi ama idare etmez. Ha, şöyle. Ama ya adam gibi oyun yapsanıza. Şöyle şöyle olacak. Şunu abi bir dakika. Biz bunu neden buradan getirdik anlamadım. Şimdi şunu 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 şöyle koyduk. Bunu kaldır buradan zaten. Şöyle şöyle şöyle. Şunu koy. Ne yazdı lan o? Şöyle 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 şöyle. Şöyle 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 şöyle. Üf be.
Koyduk. Yapabiliyor sanırım. Şimdi bunu kır. Şöyle. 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 Ha, bu oldu sanırım. Abi bu ne? Bu nedir Allah'ını seversen. Aha. Şimdi hiç olmazsa biraz benzedi. Bir dakika. Sonra yanına cupcake'in yanında yanında çay. Çay yapabilir miyiz? Ama çay da yapmak istedim. Olmayacak sanırım. Şöyle şöyle şöyle. Şöyle şöyle. Olmayacak sanırım. Abi olacak. Şimdi kahveyi hop takla. Hop. Abi anlarlar da bir şeye benzedi o. Neyse. Sanırım mal ne yapmış? Hiçbir şey. Hop. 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 Biz varız. Allah. Süper pop. Süper pop. Bu ne lan? Abi şimdi cupcake mi Allah'ını seversen. Buna 0 puan. Bu aslında yapamamış. Bu ne lan? Cupcake'in içinde hıyar mı olur? Solucan mı yoksa bu? Neyse. Şöyle. <coughs> Ana hiçbir şey yapmamış. Şuna legendary verelim. Legendary vereceğim. O şey yapan şey. Biraz iyi puan verin. Lan mallar. Ana bak sen adamsın. Tam adamsın. Abi 0. 0 puan, 0 puan, 0 puan. Doldurduk kırmızılarla var ya üf. Ana, bu ne lan? Cupcake içinde domates. Yani bu domates, bu da salam.
Sana bildiğiniz şey ya. Sucuk mu ne mi anlarsınız. Sıfır abi ev yap demedik. Var ya adam salak. Şuraları tamamlayarak oda baskını yemek istemiyorum. Ana bu ne lan? Sanırım şöyle ayı mı yaptı? Ayının ne şey var burada? Abi pizza demedik sana. Gitmiş pizza yapmış mal herif. 6 dakika oldu. Üf. Abi mal gitmiş pizza yapmış. Bu ne? Bu ne lan? Pembe cupcake mi olur? Olur ya. Olur. Kırdı velet. Buraya ne yazmış? Zu süper süper gibi bir şey yazmış. Ana bu ne lan? Bu ne kazandı? What the fuck? İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.